Merhaba arkadaşlar, Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ne yapıyoruz bu çekimimizde? Benim bu şekilde rebutiyalarım vardı. Ben bunları satışa çıkarmıştım bir süre önce. Fiyatlarını da çok çok uygun söylemedim işin gerçeği. Ama gördüğünüz gibi çok dolu dolu. Haksızlık etmeyelim lütfen. Ya özel tür diye küçücük bir ek veriyor ya. Ya bizler 150, 200, 300 TL para veren insanlarız. Şimdi bakın ya bu kaktüse, bu rebutiyaya benim söylediğim fiyat gerçekten çok bir fiyat değildi işin gerçeği. Çok talep olmadı, hatta hiç talep olmadı, <laughs> İtiraf ediyorum. Ben şimdi bunu arkadaşlar birkaç rebutiyamla beraber geniş saksıya alacağım. Çünkü dediğim gibi artık sulamakta zorlanıyorum. Sadece bu aradan su dökebiliyorum. Üstten suluyorum. Olmuyor. Şimdi ben bunu çıkaracağım ve bu çimento saksıma dikeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Dur şöyle yapalım. Önce bir görelim nasıl çıkacak bakalım. Bismillah. Evet, lav taşları, kiremitirmikleri dökülmeye başladılar. Evet, kalıp şeklinde çıktı. Gördüğünüz gibi. Şöyle çok da fazla dağıtmak istemiyorum. Hala kökleri çok sıcak. Eylül gelmesine rağmen şöyle koyduğumda biraz toprak koymam lazım arkadaşlar. İyisinizdir umarım, değil mi? Okullar açıldı. Artık her gün Efe'yi okula götürüyorum sabahları. Sabah götürüyorum. Öğlen yemek için yanına gidiyorum. Sonra tekrardan eve geliyorum. Sonra tekrardan 2 gibi almaya gidiyorum. Böyle bir meşakkatimiz başladı arkadaşlar. Aslında bu uygulamayı ben işin gerçeği hiç sevmiyorum. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Ya sabahçı olurduk ya öğlenci olurduk. Ya bir şey olurduk ama böyle bilmiyorum, öğlen 12 gibi falan gidip almak, yani karnını doyurmak için gitmek, sonra tekrar eve gelmek şimdiden çok sıkıcı gelmeye başladı. Birkaç gündür Fatma gidiyor öğlen yanına yemek yedirmek için. Fatma da gidecek yakında. Yani daha da çok işim zorlaşacak. Şimdi buraya bir rebutyamı da arkadaşlar göstereyim hemen. Koymak istiyorum. Bakın bunu Bu da büyüdü. Bunu da sulamakta zorlanıyorum. Bir de bunu. Yani dolu dolu saksımızda rebutiyalarımız olsun arkadaşlar. Şu gayet güzel. Bunu da çıkarıyorum şimdi. Böyle hem saksılarımız da artık boşalsın. Evet. Bunu da şöyle yanına koyacağım. Şu anda siz görüyor musunuz bilmiyorum. Evet. Olmadı bebeklerinden üretir. Bebek olarak satarız ama üretim için gerçekten yerim <laughs> üretim için yerim yok arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi daracık bir masada, ahşap masada çekim yapmaya çalışıyorum. Bu kızım pembe pembe açıyor çok güzel bir şekilde. Biraz mutsuz gibi ama belki bu saksıyı sevecektir. Ve hala orada bir tane tomurcuk gördüm. Çiçek açacakmış arkadaşlar. Bunu da şöyle buraya koyalım. Evet. Nasıl durduk? Bakalım. İnşallah bir kayıp yaşamayız. Saksı değiştirdiğimiz için. Her ne kadar kökleriyle oynamasak da bazen saksı değişimleri sonucu çiçeklerimizi kaybedebiliyoruz. Şöyle yanmış ahır gübrelerim var. Onları şu aralıklara atayım arkadaşlar. Hatta gübrem neredeyse biraz daha çıkarayım ama şu anda gübremi bulamıyorum. Evet. Nasıl su toprağımda gübrem var. Şimdi yanlarını dolduruyorum. Koptu. Bakın. Arkadaşlar. Benim bu kız 5 renk açıyor arkadaşlar. 5 renkli açan bir Rebutia. Gerçekten şu anda üretim için yer sorunum olmasa ben bunları parçalar, 5,5'luk saksılara diker, satarım ama artık kış geliyor. Balkonda eksiler olduktan sonra balkonu buraya taşıyorum, odaya taşıyorum. Yani benim sıkıntılı günlerim işin gerçeği başlayacak. Ama yazda daha bir sıkıntılı geliyor bana. Yaz mevsimini hiç sevmiyorum. Sukulentler sevmiyor.
Kötü oluyor. Çok kayıplar verdik değil mi? Yani ben biliyorum. Kaç tane ne kaybettiniz bilmiyorum ama ben de kaybettim arkadaşlar. Balkonum tam güney. Duvarın dibinde raf olmasına rağmen, hani direkt güneş ışığına maruz kalmamamıza rağmen birçok sukulent, özellikle sukulentler arkadaşlar, kaktüsler dayanıklı. Hay kurban olayım ben bunlara ama sukulentler yaz mevsimini sevmiyor. Ben sevdiremedim. Sizinkiler de mi sevmiyor ama sevmiyorlar çünkü şu anda bile güzelleşmeye, graptolar falan böyle yanakları falan kızarmaya, güzelleşmeye başladılar arkadaşlar. Evet. Bu buraya yakıştı. Zaten nasıl söyleyeyim size, çok keyifli bir şekilde satışa çıkarmamıştım. İşin gerçeği. Hele şunu paylaşırken kalbim çarptı yani o derece. Çok seviyorum çünkü. Çiçek açtığında çok tam bir görsel şölen oluyor. Evet. Şöyle birazcık da şu kiremit irmiklerinden de diplere şöyle atalım. Kiremit irmiği arkadaşlar nasıl çatıları sıcaktan koruyorsa bitkilerinizi de sıcaktan koruyacaktır. Abartmamak kaydıyla bitkilerinizin toprağında kiremit irmiği kullanabilirsiniz. Hadi bakalım şuraya da birkaç tane kaktüs dikelim mi? Dikelim. Şöyle süsleyelim. Gözüküyor muyuz? Bakalım. Şöyle. Evet. Maalesef çalışma masam, geniş bir çalışma masam yok arkadaşlar. Hadi bakalım kaktüslerimizi de dikelim. Sonra veda edelim. Yani gördüğünüz gibi hani çok bilgi verici falan bir video değil ki ben her çekimimde bilgi vermek gibi bir zorunluluğum da yok arkadaşlar. Burası benim YouTube kanalım. Yani bu tarz saksı değişimlerini her şeyi çekip atabilirim yani. O yüzden bu tarz yorumlar gelmez umarım. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.